Merhaba arkadaşlar. Bugün size anlatım bozukluğu videosu çekmek istedim. Sadece Türkçe öğrenmek isteyen yabancı öğrenciler için değil, Türk dil gramerini öğrenmek isteyen öğrencilerimiz için de bu videoyu çekiyorum. Sınavlara hazırlanan öğrenciler var. Anlatım bozukluğu konusu zor gelebiliyor. O yüzden sorularla bu konuyu anlatmak istedim. 4 şıklı sorular seçtim. Daha çok belki ortaokul, liseye yönelik sorular olacaktır bunlar. Sonrasında 5 şıklı sorularla da konuları anlatmayı düşünüyorum elbette. Şimdi başlayalım. Anlatım bozukluğu zorlayıcı bir konu. İki ana başlık altında anlatılabilir. Anlamsal bozukluklar var. Bir de dil bilgisinden kaynaklı bozukluklar var. Sorular üzerinde ben en azından bu konulara da ufak ufak değinmiş olacağım. Öncelikle şurada bir düzeltme yapacaktım, onu halledeyim. Evet. Şimdi birinci sorumuz virgülün kaldırılmasıyla ilgili. Noktalama işaretlerinin yanlış kullanımı, ki virgül bu daha çok zaten. Virgülün yanlış kullanımı anlatım bozukluğuna sebep olabiliyor. Farklı iki anlama gelen bir cümle çıkabilir karşımıza. Sıfat olarak kullanılan bir kelimeden sonra virgül gelirse dikkat etmek lazım. Şimdi bakalım. Çocuk oyuncaklarını topladı. Ben buradan virgülü kaldırdığımda çocuk oyuncaklarını topladı. Anlamda bir değişiklik olmaz. Çünkü çocuk sıfat değildir ve yanındaki ismi nitelemez. Virgülü kaldırırsam farklı bir anlam oluşturmayacak. Genç kelimesine bakarsak, genç kelimesi bir sıfattır. Yanına virgül koymuş. Sonra kız var. Kız ise bir isimdir. Eğer virgülü kaldırırsak biz burada arkadaşlar, hemen kaldırıyorum virgülü. Kaldırdığımızda genç kız oldu. Yani bir sıfat tamlaması oldu. Şimdi bu cümleye bakın. Genç kızın arkasından koştu. Yani birisi var, özne bilinmiyor. Genç kızın arkasından koşuyor. Bu cümlede bir kişi var, genç kız. Ama ben buraya virgül koyduğumda genç birisi kızın arkasından koştu. Yani bir genç var, bir de kız var. Dolayısıyla virgül kalkarsa anlam etkilenir. Yani anlam karmaşası yaşanır. Rüzgar ve hırsız sözcükleri zaten isimdir. Sıfat olmadıkları için bir problem yok.
Diğer soruya geçiyorum. Bu cümlede hangisi çıkarılırsa anlam değişmez diyor. Değişmez ifadesinin hemen altını çizelim. Çok eskiden beri biz bu mahallede oturuyoruz. Oturuyoruz derken burada bir şahıs var. Anlıyorum ben kim oturuyor? Biz. Birinci çokluk şahıs var. Cümle içerisinde tekrar biz zamirini kullanmaya gerek yoktur. O zaman cevap Denizli. Cevapları da işaretlemiş olalım. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır diyor. Genel bir soru. Bütün anlatım bozukluğu sebeplerini şöyle bir zihinden geçirmek gerekir. Dikkatli okumak lazım. Eski konaklar insanlara daha çekici geliyor. Uzun yıllardan bu yana bu köyde yaşardım. Yeşile özlem duyan herkes şehirden kaçıyor. Yağmurdan sonra ağaçlar bir başka güzel görünüyor. Şimdi B şıkkına baktığımda hemen kulağımı tırmalayan bir şeyler çıktı. Uzun yıllardan bu yana dediğimiz şey geçmişten günümüze kadar bu yana diyor. Hala devam eden bir süreç var. Ama fiile bakıyorum. Yaşardım derken geniş zamanın hikayesi, yani burada bir geçmiş zaman söz konusu, dıdı ile bitirmiş. Yani bu artık olmuş bitmiş. Ama cümledeki ifade bana bu zamana kadar devam ettiğini belirtiyor. Burada yanlış bir ek kullanımı var deriz. Anlatım bozukluğu o zaman buradadır. Hemen diğer soruya geçtim. Gereksiz bir sözcük kullanılmıştır diyor. İşlerinin çokluğundan 2 gündür uyku uyuyamıyordu. Uyku uyumak ifadesi doğru bir ifade değildir. Yani uyku kelimesinin anlamı ile uyumak fiilinin anlamı zaten birbiriyle örtüşüyor. Yani uyku kelimesini kullanmazsan uyumak kelimesinde zaten o anlam var. Dolayısıyla ismi orada kullanmayacağız. Uyku burada gereksiz bir sözcük. Hemen geçiyorum bir diğer soruya. Anlatım bozukluğunun sebebini soruyor. Hemen bakalım. Eski Ankara valisi bir basın toplantısı yapacakmış. Bu tarz kalıp ifadelerle çok karşılaşılır. Aşağıda da sebepler verilmiş. Ben önce şunu yapmalıyım. Bana verilen cümledeki anlatım bozukluğunu bulmalıyım.
Hemen bakıyorum. Eski Ankara valisi dediğim zaman eski bir sıfattır arkadaşlar, değil mi? Peki bu sıfattan sonra Ankara gelmiş. O zaman eski Ankara gibi bir anlam çıkıyor. Eski Ankara valisi. Benim burada yapmam gereken şey Ankara eski valisi diye sözcüğün yerini değiştirmem gerekiyor. Yani bir sözcüğün yanlış anlamda kullanılması değil, pardon, yanlış yerde kullanılması olmalıdır. Cevap Denizli olacak. Çünkü burada bunun nitelediği sözcük önemli, yanındaki sözcük önemli. Hangisinde bir anlatım bozukluğu yapılmış? Hem seni görmeye hem sohbet etmeye geldim. Hem hem bağlacıyla ifade edilmiş bir cümlede dikkat etmemiz gerekiyor. Ortak bir tane yüklem var. Geldim. Sohbet etmeye geldim. Seni görmeye geldim. Buradaki bu sözcüklerin ikisini de karşılıyor. Problem yok. Orada gördüklerini anlata anlata bitiremedi. Tamam. Gelenden gidenden sizi arayacak zamanım olmadı. Şimdi gelen giden diye bir ikileme vardır Türkçe'de. Gelen giden. Dolayısıyla bu ikileme orijinal hali gelen giden dersin. Gelenden ve gidenden demezsin. Buradaki bu den eki arkadaşlar fazla kullanılmış. Gelen gidenden sizi arayacak zamanım olmadı. İkilemeler kalıptır. İkilemeler bozulamaz. İkilemelerin arasına başka bir ek getiremezsiniz. Birinci sözcüğe ek getirmeyeceğiz, ikinciye getireceğiz. Bu doğrudur. Gelenden gidenden değil, gelen gidenden diyeceğiz. Evet. Hangisinde anlatım bozukluğu yapılmıştır? Yol yürümekten ayaklarıma kara sular indi. Yol yürümekten. Peki. Öğretmenini görünce eli ayağı dolaştı. Burada deyimler görüyorum. Evet, burada deyim var, sıkıntı yok. Sınıfta olanları Aynur önce bana anlattı. Sınavdan sonra hiç kimse ne içeri ne de dışarı çıksın. Evet, şimdi burada şöyle bir durum var.
Burada bir eksiklik var. Hangisinde anlatım bozukluğu yapılmamıştır diyeceğiz. Bir saniye, şunun altını evet çizmeliyim. Yol yürümekten ayaklarıma kara sular indi dediğimde yol yürümek, yani yol zaten yürünür. Yol kelimesini kullanmaya gerek yok. Yürümekten ayaklarıma kara sular indi demek yeterli. Gereksiz sözcük kullanımı var. Öğretmenini görünce eli ayağı dolaştı. Eli ayağına dolaşmak ne demek? Telaşlanmak demek. Sınıfta olanları Aynur önce bana anlattı. Burada özne yanlış bir yerde kullanılmış. Sınıfta olanları Aynur önce bana anlattı. Özneyi başa almamız gerekiyor. Sınavdan sonra hiç kimse ne içeri ne de dışarı çıksın. Ne içeri çıksın olmaz. Tek bir tane burada fiil var. Yani tek bir yüklem var. Bu iki yüklem ikisine de bağlanmalı. Az önceki örnekte olduğu gibi, hem hem örneğinde olduğu gibi ne ne bağlaçlarıyla birbirine bağlanıyor. Dolayısıyla ortak bir yüklem var. Ne içeri girsin ne dışarı çıksın olmalıdır. Öğretmeni görünce eli ayağı dolaştı. Yani telaşlandığı anlamında kullanılabilir. O zaman burada yapılmamıştır. Evet diyebiliriz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu yapılmamıştır? Hemen altını çiziyorum yine bu ifademin. Evet. Ne o beni, bakın yine NN var. Bu NN gördüğümüz zaman lütfen dikkatli olalım. Acaba yüklemler ortak mı? Buna bakalım. Ne o beni ne de ben onu aradım. Şimdi ben aradım diyebilirim ama o aradı diyemem. Ne o beni aradı ne de ben onu aradım. Yüklem eksikliği var. Adamın suçlu ya da suçsuz olmadığını araştır. Adamın suçlu olup olmadığını demeliyiz. Yani suçlu olmadığını, suçsuz olmadığını <clears throat> araştır diye bir ifade olmamalı. Suçlu olup olmadığını diyeceğiz. Burada da yanlış bir fiilimsi, eksik fiilimsi diyebiliriz. Yani suçlu olduğunu ya da suçsuz olmadığını. Akşamları evinde eski ama sağlam radyoları tamir ederdi.
Eski ama sağlam radyoları tamir ederdi derken sağlam radyoyu tamir etmek anlamsal bir bozukluk söz konusu burada. Bozuk radyo demeliydi. Burada da bir yanlışlık var. Her işe burnunu sokuyor, etrafındakileri kızdırıyordu. Kim her işe burnunu sokuyor? O. Kim kızdırıyor? O. Burada da bir sıkıntı yok. Yani özne ortak. O zaman C'de anlamsal bir bozukluk söz konusu. Sağlam radyo tamir edilmez. 11. soruya geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlam belirsizliğini gidermek için cümlenin başına kişi zamiri getirilmelidir? Arkadaşlar bu genellikle senin ya da onun ifadeleriyle yapılır. Senin ya da onun kişi zamiri ortak bir ek aldığı için anlam belirsizliğine sebep olabilir. Dolayısıyla burada belirtmek gerekiyor. Hemen bakalım. Yaptıklarını beğeniyor musun? Şimdi burada yaptıklarını, onun yaptıklarını beğeniyor musun? Doğru. Senin yaptıklarını, yani kendi yaptıklarını beğeniyor musun da diyebilirim. O zaman sen mi o mu? Bir anlam belirsizliği var. Kişi belli değil A'da. Cevap A olmalıdır. Senin yaptıklarını beğeniyor musun? Yani kendi yaptıklarını beğeniyor musun? Onun yaptıklarını beğeniyor musun? İkisi de oluyor. Sınavı bitenler çıkabilir. Çalışırsan başarırsın, bu sen. Sınavın ertelenmesini istedi. Burada da öyle bir şahıs durumu söz konusu değil. Cevap Adana. Hemen diğer soru. Hangisinde önce sözcüğünün atılması cümlede bir eksilmeye, bozulmaya sebep olmaz? Şimdi öğretmen önce Serap'ın kağıdını aldı. Bu burada dursun. Bu önemli. Çıkartamam bunu. Çünkü öğretmen Serap'ın kağıdını aldı cümlesinde önce aldığını anlamam. Önceyi çıkartamam. Sınava benden önce girenlerin hepsi elendi. Burada önce kelimesi zaten dene bağlanmış. Yani benden önce girenlerin, ben girenlerin hepsi diyemem. Kötü olur. Yatmadan önce pijamalarını giy. Tamam. Şimdi çıkartıyorum önceyi. Yatmadan pijamalarını giy. Zaten buradaki ifade bana önce olduğunu ifade ediyor, anlatıyor. O yüzden burada bir problem olmaz. Önceyi çıkartabilirim.
Hemen tekrar yazayım. Cevap C. <laughs> Evet. Anlatım bozukluğunun nedenini bulacağız. Çalışkanlığı ve efendiliğiyle kısa zamanda öğretmenlerin gözüne battı. Göze batmak olumsuz durumlar için kullanılan bir deyimdir. Ama cümledeki mana olumlu, çalışkanlılık ve efendilik iyi bir şey. Dolayısıyla yanlış deyim kullanımı diyeceğiz. Gözüne girdi olmalıydı oradaki deyim. Cevap B olacak. Hemen bir sonraki soru. Son zamanlarda dedem sağlığına ve sıhhatine gereken önemi göstermiyordu. Okurken hemen çıkıyor. Anlatım bozukluğunun nedeni arkadaşlar sağlığına ve sıhhatine. İkisi de aynı sözcük. Yani eş anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılması denilebilir. Gereksiz sözcük kullanımı denilebilir. Cevap bu. Peki. Son soruya geçelim. Burada bir anlatım bozukluğu var. Bunu gidermek için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Anlatım bozukluğunu gidermek için hangisi yapılmalı bakalım. Yeni gelen arkadaşımız sınıfa girince öğretmene kendini tanıştırdı. Tanıştırmak karşılıklı yapılan bir şeydir. Tanışmak, iki kişi karşılıklı tanıştı. Yani ben ona kendimi tanıttım, o bana kendini tanıttı. Karşılıklı yapılır. Dolayısıyla buradaki ifade arkadaşlar tanıttı olmalıdır. Tanıştırdı değil. Şurada hemen yanına yazayım. Tanıttı olmalıdır. Cevap Denizli olacak. Kendini tanıttı. Çünkü bir kişi yapıyor bunu. Kendini tanıttı diyeceğiz. Evet arkadaşlar bitti. 15 soru hazırlamıştım bugün için. Ufak tefek soru köklerinde yanlışlar olduğunu fark ettim. Şu an hemen burada düzelttim onları. Ufak tefek öyle hatalar olmuş olabilir. Affola diyorum. Ve bunun dışında yorumlara başka istediğiniz konular olabilir. Hangi konularda anlatım yapmamı isterseniz bunları yapabilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. Yine farklı sorular hazırlayabilirim. Bunlarla ilgili önerilerinizi alabilirim. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hoşça kalın.